Herkese selam arkadaşlar. Bugün Logitech G Pro X Superlight incelemesi yapacağız. Türkiye'de bildiğim kadarıyla başka hiçbir video yok bununla ilgili. İlk defa videoyu çeken ben olacağım sanırım. Kutu açılımını yapalım. Şimdi kutu açılımından önce bir kutunun dış görünüşüne bakmak istiyorum. Burada yeni G Pro'dan farklı olarak tekerlek scroll falan değişiyor. Az sonra inceleriz. Yine dış görünüşü bu şekilde. Ağırlıkları vesaire yazıyor. Yine burada G2, Astralis, Navi, TSM, SKT T1 var. Bunların logosunu koymuşlar. Vesaire vesaire açmaya başlayalım o zaman. Şöyle. Ben bunu bu arada nereden aldığımı da söyleyeyim. Vatan Computer'dan satın aldım. Fiyatı Türkiye şartlarına göre gerçekten çok yüksek. 1500 liraya yakın bir ücreti var. Bunun nedeni hem dolar kurundan hem de biraz Logitech'in ilk defa bu kadar hafif bir mouse yapmasından dolayı kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Çünkü tüm pro oyuncular dahil herkes bunu kullanıyor artık. Shroud, Simple gibi en başta. Sonrasında bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Evet. Mouse bu şekilde. Gerçekten hafif. Yani tuttuğumu hissetmiyorum. 63 gram bir ağırlığı var. Mouse scroll'u bunu bir kaldıralım. Mouse scroll'u gerçekten farklı bir hissiyatı var. Şöyle bir kaldıralım. Bu şekilde sanki elinizde bir bütün gibi. Hiç ağırlığını hissettirmiyor şu an ilk bakış olarak. Gerçekten ultra hafif. Yani ben eski mouse'umu da göstereyim. G502. Yaklaşık iki katı bir ağırlığı var buna göre. Hatta daha fazla da olabilir. 120-130 gram bir ağırlığı var. Bunun 63 gram. Gerçekten yarı yarıya oranla aşırı bir fark var. Şimdi baktığımızda alt tarafını açalım. Evet, bu ses gerçekten rahatlatıyor insanı. Huzur veriyor. Şimdi burada skates'ine baktığımızda gerçekten büyük bir skates var. Önceki modelinde sadece burada bir skates vardı. Burada hem burada hem alt tarafında hem orta tarafında hem de üst tarafında büyük bir skates var. Hissiyatı kayması muazzam zaten. Şu an test ediyoruz ilk defa. Alt tarafında ise sanırım USB'sini koymak için şeyi var. Boşluğu var.
Bunu bu şekilde açılıyor herhalde. Şimdi açmaya gerek yok. Kutu açılımına devam edelim. Bunun altını çıkarttığımızda yine böyle bir şey çıkıyor. Buradan Play to Win yazısı var. Şimdi açalım bakalım içinde ne varmış. Evet, tırnak olmadığından biraz zor açılıyor. Evet. Açmayı başardık. Burayı bir düzeltelim. Şimdi içinden bir adet şarj kablosu çıktı. Bu şekilde şarj ediyoruz. Ve USB'ye diğer türlü bağlıyoruz. Buna ek olarak bakalım paketin içinde neler var. Bunu da bir inceleyelim. Evet, bir tane ayrıca skatesi olan alt tarafa konulması için bununla yer değiştirmesine yarayan, gerçekten hafifliği bile yok. 0 gram diyebilirim neredeyse. Özel üretilmiş. Bunu buraya koyuyoruz ve daha çok kaymasını sağlıyor sanırım. Bu şekilde bir parça. Burada kullanım kılavuzu falan var. Bunları tabii ki de çoğumuz okumuyor ama ben okuyacağım en azından. Çünkü 1500 lira gibi bir fiyat verdikten sonra her şeyini hatim etmem gerekiyor. Bu yine bir sticker'ımız var. Yine burada bir koruma vesairesi. Bir de burada yanında herhalde ellerimiz kaymasın diye sticker tarzında bir yapıştırma var. Bunları ben kullanmayı düşünmüyorum şimdilik. Bu şekilde başka da bir şey yok içinde. Bunları bir köşeye kaldıralım. Son olarak da içinden USB ve diğer ucunu birleştirerek şarj etmesine yarayan bir şey daha çıktı. Bunu da herhalde ayrıca takmak yerine bu şekilde yuvasını oturtturuyoruz. Ve kablosuz olarak kullanmaya devam ediyoruz. Eğer şarjı bitince de bunu takarak devam edebiliyoruz şarjımıza. Bu şekilde göstereyim kameraya. Böyle. Pro X yazıyor üstünde. Kablosu da bu şekilde. Bunun haricinde telefon çalıyor bir saniye. Videoyu burada keseriz. Şimdi tekrar bu kadar kutu açılımından bahsettikten sonra niye bu mouse? Açıkçası bunu ben de bilmiyorum niye bu mouse ama gerçekten dünya üzerindeki en iyi mouse. Yeni çıktı zaten. Türkiye'ye zaten bir iki hafta oldu geleli. Gerçekten ultra hafif, ultra sensörü var. Hero sensörüyle birlikte en iyi performansı sağlıyor bu şekilde. Ya elinizde bir bütün gibi.
Hiç ağırlığını hissetmiyorsunuz. Ben ileride kullanmaya devam ederken size bir ay sonra vesaire tecrübelerimi anlatırım. Alınmalı mı alınmamalı diye. Türkiye şartlarına göre 1500 lira çok fazla bir mouse için. Gerçekten 200-300 liralık bir mouse bile işinizi görür. Ben bunu niye aldım? Ben bunu tatmin olmak için aldım biraz da. Ya madem bir şey alacaksam en iyisini alma kafasında yaşıyorum. Ve uzun zamandır bunu kullanıyorum. Artık değiştirme vaktinin geldiğini düşündüm. Bu yüzden aldım. Ama bakalım ileriki durumlara göre almalısınız ya da almamalısınız diye bir video çekerim. Video başka anlatacağım şekilde sadece vatanda satılıyor arkadaşlar. Türkiye'ye belli stok sayısında geldi. Alan kişi görmedim daha Türkiye'de. 150 dolar yani KDV'si de eklenince 1500 Türk lirası. Vatan Computer'dan satın alabilirsiniz ayrıca. Başka da hiçbir yerde satılmıyor zaten. Ya da Amazon'dan falan getireceksiniz. Bu şekilde inceleme. Başka bahsedeceğim bir şey kalmadı sanırım. Videoyu kapatabiliriz son.